Efendim Abdülcabbar on lira göndermiş. Ece Ronar sakin tv- sakın Twitch'e gelme. Nedir bu?
Ece Twitch fenomeni V T N C
Oğlum nasıl dakika yolladın lan bunu? Ne bu? Dün izlediğimiz Ece Ronay mı bu? Evet. Evet. Dün izlediğimiz Ece Hanım mı? Nedir bu? Polislerin umurunda değil. Daha geçen gün kahvede amcalarla oturuyorlardı. Ya Puyodu. <laughs> Beni konuştur. Beni konuşturtma kurbanım. Beni konuşturtma. Nedir bu? Oha bir söz sizin haberiniz mi var? Çete mi söyledi Abdülcabbar'la? <laughs> Nedir bu?
F bu kadar kötü bir şeyi nadir gördüm dedi Karpuz şarkının için ne diyorsun?
Gerçekten mi?
Ha, anlamadım dur.
Senin hemen...
Ece Twitch fenomeni V T N C F bu kadar kötü bir şeyi nadir gördüm dedi Karpuz şarkının için ne diyorsun?
Gerçekten mi? Senin hemen derhal tipine bakıyorum canım. Tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin var. Canım. Tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj isteğin
Ama orada mesaj gözükmüyor. Mesaj gözüküyor, mesaj gözükmüyor. Yok ki. <laughs> Var mı? Ben mi göremiyorum acaba? Yok ki. Kız var mı? Yok. Bir de tip ne alaka?
var.
Neyse tamam. Dur bakalım.
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok az şey gördüm. Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum. Sen bana baksana. Sen benim mükemmel prenses şaheser şarkıma laf ederken Allah'ın seni çarpma ihtimalini hiç düşündün mü sümüklü? Gerçekten nesin yani sen?
Aa, Casper var orada. <laughs> İşte bu zaman. Feride bir şey deyince ne vardı? Casper vardı. Tip ne alaka? Ben onu anlayamadım. Yani Ferit normal dümdüz bir insan yani.
Senin suratına gerçekten. Çok mu güzel şeyler biliyorsun? O zaman defol git kendin
Ama adam şarkıyı beğenmedim, hayatta daha kötü bir şey dinlemedim demiş, şarkıya demiş. Mesela şöyle bir şey dememiş. Çok sevgili Ece Hanım, bir yerde yerden gelirsiniz diye söylüyorum. Mesela şöyle bir şey söylememiş. Ece Ronay hayatımda gördüğüm en kötü tip. Ondan daha kötü tipli birisini görmedim dememiş. Ama siz birebir şahsa hakaret etmişsiniz. Bilmiyorum Ferit bir şey yapmış mıdır, hiçbir fikrim yok.
Bizim de prenses şarkımıza laf edenler oldu. <laughs> Bizim de prenses bebek şarkımıza laf edenler oldu.
Bir tane şarkı yap. Açayım ben de bir canlı yayında seni inceleyeyim. Ne dersin? Hadsiz. Beğenmiyorsan kapatacaksın ağzını. Tamam mı?
R P yapıyor olabilir mi?
Kapatacaksın ağzını. Diyeceksin ki ha neyse tamam. Ne diye sallıyor? Kalk git hele. Başka soru sor.
Ece, Eray Özkenar'ın şarkını dinlerken koltuk dinlesin deyip kalkmasına ne diyorsun?
O kim ya? Eray Özkenar.
Twitch fenomeni.
Eray mı? Lan Eray yapmaz lan öyle bir şey. Eray kalksın koltuk dinlesin demez lan. Ben Eray'ı şu kadar tanıyorsam Eray asla onu diyecek bir <laughs> insan değil bak. Ki ben Eray'ı kesinlikle şu kadardan <laughs> fazla tanıyorum. Hiç yaptığını zannetmiyorum. Adam yapmamış zaten açıklama. Ha, okey. Baya bundan olay karıştı mı? Çocuk sadece video izliyor. Aa. Çünkü hayır, şarkı koltuktan kalkıp dinlenilecekse yani şu şekil dinlenecek bir şarkı. Yani koltuktan kalkıp sadece tek bir sebeple dinlersin. Kime ne kadar çalış beni yenemem. Hadi bakayım. <laughs> Koltuktan kalkılırsa sadece bunun için koltuktan kalkılır. O, o den bir şarkı yani kendisi.
Bakayım tipine. Üf, kusura bakmayın, sizi tanımıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Siz beni
Tipiyle ne alaka ya? Öf. <laughs> Allah'ım. Yani şöyle bir şey mi var gerçekten? Bir benim hakkımda yorum yapıyor bir şey. Hmm, bir bakayım tipine. Yani tipi tipi değil ki olay. Olay tipi değil yani. Tipiyle ne alaka bir de? <laughs> Gerçekten tip. Hani tip ben ne alaka?
tanıyorsunuz ama. <laughs>
O kim, ergen mi?
Ay bakayım da bir tipine diyeceğim de şarjım bitti. Telefonum bile kaldıramadı. Bir Eray Özkenar fotoğrafı alabilir miyim acil? Bu ne demiş bana?
Şarkını dinlerken kalkmış koltuk dinlesin demiş.
Bağıracak diye çok geriliyorum.
Koltuk dinlesin demiş.
Yani biraz hakaret etmiş sanki şarkını anlatıyor.
Koltuğun
Arkadaki arkadaş kışkırtıyor değil mi? Tabii. E canım da kışkırtmaya o kadar <laughs> şahit.
<clears throat>
Anlama kapasitesi daha yüksekse demek ki. Allah'ın belası Kezban Ergenus. Gerçekten buradaki herkese göstermek istiyorum. Bir bak, şuna bir bak. Sen benim şarkımı koltuğa dinletecek adam mısın? Sen benim şarkımı dinlemeye layık mısın? Allah aşkına bak, yakınlaştırıyorum. Görmeyenler tekrar. Harry Potter özentisi, gerçek bir kezbansın sen. Sen
Wow. Abo. <laughs> Bunlar direkt şahsa hakaret ya. Benim aklıma neler <laughs> geliyordu şu anda. <clears throat> Şarkı çok yüksek beğenilerde mi? Yani şarkı çok beğenilen, çok dinlenilen, çok sevilen bir şarkı mı? Ben anlamadım ki. Herkes mi çok beğendi şarkıyı? Eray açıklama mı yapıyor ya? Eray bu arada bir şey soracağım gerçekten. Eray çok kendi işinde, çok kendi yayınlarında, kendi arkadaş çevresiyle takılan, kendi çapında takılan bir insan. Keza aynı şekilde Ferit de öyle ki yani. Kendi yayınların, kendi yayınlarına bakan, kendi önünde bakan insanlar bunlar ki birçoğumuz da öyleyiz zaten yani. Hiçbirimiz oturup da şey yapmıyoruz, <laughs> anladın mı? Böyle oturayım da hadi milletle uğraşayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Ay bana çok garip geldi. Bana çok altında başka bir şey var gibi geldi açıkçası. <clears throat> Her şey geçtim. Arkadaki e, bu konuşan arkadaş, arkada konuşan arkadaş da böyle aralıksız olarak hani kışkırtmaya çalışıyor gibi. Ha ama şöyle söyleyeyim yani e, bir kere şarkı yapıyorsanız her şeyi geçtim. Sosyal medyada içerik üretiyorsanız, onu yapıyorsanız, bunu yapıyorsanız eleştiriye açık olması lazım. Eleştirmek, eleştirmek bakın başka bir şey, hakaret etmek başka bir şey. Tekrardan söylüyorum. Ferit orada mesela otururdu derdi ki işte Ece Ronay'ın tipine tahammül edemiyorum, hayatımda gördüğüm en kötü tip derdi. Cevap hakkı doğardı. Hadi konuşurdun. Hadi konuşurdun o zaman. Ama yani adam şarkına laf söylemiş. Ve hakaret ediyor. Ve açık açık hakaret ediyor. Yani mesela bunu Twitch'te yapsanız ban yiyorsunuz sonsuza kadar. Target harassment'tan. Bir Twitch yayıncısını oturup da mesela bu şekilde bu laflarla söyleseniz, konuşsanız target harassment'tan kanalınız banlanıyor.
Eray tuvalete gidiyor. Şarkıyı dinlerken kulaklıktan ses geliyor zaten deyip arkalarına. E o zaman ne? O zaman o zaman bizim kaç şarkıcı bizi yani kaç şarkıcının benim için <laughs> şöyle bir video çekmesi lazım. Lavaboya giderken benim de kulaklığım wireless'tı mesela. Ben kulaklığım wireless'lı olduğu için ben kalkıyorum gidiyorum. Arkada şarkı da çalıyor, video da oynuyor. Ay bir şey söyleyeyim mi Hesla? Bana da öyle geldi bu arada Hesla Goddess. Bana da öyle geldi.
Kurban ol benim şarkıma, bana, benim mükemmel. Ya kalk git hele ya.
Taklitçi Kezban dendi bu arada.
Bununla da uğraşamam. Bununla da sallamayacağım artık. Ben uğraşamam abi ya. Tiplerine bak, gelmiş bana ne diyor hadsiz. Git şarkı yap. Kendi şarkı yap.
Ee, Ece,
Saygısız.
Eray Özkenar koltuk dinleme olayını Enes Batur'a da aynısını yapmış. Şarkıları hakkında ne düşünüyorsun?
Hadsiz.
Eray! Eray! <laughs> Bizim Eray mı? Eray! Bizim Eray! Bizim Eray! Eray Özkenar. Eray Özkenar. Eray. Ay ay. Yalan beyan mı eder dersin? Kişi hakkında asılsız haber yaymak ve ulaştırmak mı dersin? Şahsa hakaret mi dersin? <laughs> Video var ya. Video böyle kımıl kımıl kaynıyor video. Video böyle kımıl kımıl kaynıyor. Ama Eray çok iyi bir insan işte mesela. Mesela Eray çok iyi birisi. Bilmiyorum ne yapar. Eray çok iyi bir insan ama. <laughs> Burak Baykalcığım hoş geldiniz.
İşte bak hadsiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Enes Batur çok başarılı bir YouTuber. Allah önünü bahtını. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Ama gerçekten kendisine de saygı duyuyorum. Kir ve saygılar büyüksün ama kusura bakma benim şarkılarım
<laughs> Abla konuşma da gelip seni yerinden etmesin. Doğru. Doğru. Bu, bu arada bir daha şu kısmı bir daha bir dinleyebilir miyiz? Bence az önce neden Eray'a bu kadar rahat konuştuğunu bak. Bak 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 dinle. Bir daha dinleyelim şurayı.
senden gerçekten Allah önünü bak. Hadsiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Enes Batur çok başarılı bir YouTuber. Allah önünü bahtını. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Ama gerçekten kendisine de saygı duyuyorum. Kir ve saygılar büyüksün ama kusura bakma benim şarkılarım senden sanki bir tık daha güzel. Ne dersin?
Ece, son olarak izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
İzleyenlere söylemek istediğim hiçbir şey yok. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara sormak istediğiniz soruları yazın. Tamam mı? Ne sormak istiyorsanız yazın. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Salladığım herkese de gidin benden selam söyleyin. Erkek olan varsa buyursun gelsin. Direkt yüzleşirim.
Wow, erkek olan var mı acaba aralarında? Göreceğiz ha. Hadi bakalım. Hmm. Erkek olan da varsa gelsin bizim yapsın, hadi bakalım. Hadi bakalım ha. Çok iyi. Çok iyi. Erkek olan varsa. <laughs> Üçüncü videoyu çektiği çocuğu çok iyi tanıyorum bu arada. Sen TikTokçu tayfa mı tanıyorsun? Hakkı ne güzel ne güzel, çok iyi çok iyi.
Merhaba.
Oha çok güzel, YouTube kanalında beş yüz otuz üç bin abonesi var. İzlenmeleri de aşırı iyi ya maşallah. Allah önünü bahtını açık etsin. Allah önünü bahtını açık etsin. Hmm. Yani <laughs> meyveler için de şarkı bekliyorum. Hmm. İnşallah diğer meyveler için de gerçekten gelir çünkü bak karpuz çok iyiydi zaten. Hıyar da bak. Hıyar da çok iyi bak bak bak. O daha da iyi. O daha da iyi. O çok daha iyi bu arada.
İşiniz yoktur, sabahtan akşama kadar benimle uğraşıyorsunuz.
İşiniz gücünüz yoktur. Sabahtan akşama kadar benimle uğraşıyorsunuz. Doğru diyor. Twitch'e gelse hapşursa biz kovuluruz bu arada bak. Hmm. İşte. İşte. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Çok şarkı. Çok bayıldım şarkıya. Bir şey şarkı <laughs> çok iyi lütfen. Bir kez daha şarkı bir dinleyebilir miyiz? Ama herkes James please atsın. Ama herkes James please atsın. Tamam bak. Bak ben atıyorum. Bak ben atıyorum. Bekle. Hmm. Evet hazır mıyız? Herkes bunu atıyor tamam. <laughs> Herkes bunu atsın. Hazırsanız devam ediyoruz. Hadi bak.
Hadi bakalım, hazır mı herkes?
Çok da pis yorum
Lan gebereceğim Allah. Ay.
size veremem ki.
Şu hareketi, güzel, şu hareketi görmeniz lazım. Efsane bir hareket çünkü. Son kez onu göstereceğim. Sonra bu konuyu sonsuza kadar <laughs> kapatacağım. <laughs> Mehmet Talha, karpuz mu yersin yoksa hıyar mı yiyelim kızım? <laughs> Ya en iyisi size jambon bize menemen <laughs> bu arada yani. En iyisi o. En iyi bak, en iyi söz o, o orada yani. O karpuzda geçiyordu değil mi? Size jambon, bize menemen. Oh yeah. Oh yeah. Müthiş. Müthiş. <clears throat> Ay. Mükemmel. <laughs> Sinirim bozuldu. Öf. Jambona da laf edilmiş ama e, sıkıntı yok. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Harika gerçekten. <laughs> Yazayım bu sözü. New bio. Benim new bio'm hazır. Herkese jambon, bize menemen. Pardon, size jambon, bize menemen. Menemen. Ha. Hmm. Mehmet Talha, jambon mu yersin yoksa menemen mi? Aferin benim güzel oğluma. <laughs> Allah.